Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ümit Eren. Burada Furkan Eren'in babasıyım. Yaklaşık 7-8 aydır buraya geliyoruz.
7-8 ayda neler yaşadınız, biraz bahseder misiniz?
Yani çocuğumuz kaleciliği seviyor ve bu konuda gelişim de sağladı. Hocalarımız da öyle söylüyor. Memnunuz.
Kalecilik ayrı bir yetenek ister, değil mi?
Evet, ayrı bir yetenek, ayrı bir çalışma. Okulda falan oynuyordu sınıfında ama buraya gelince profesyonel bir şekilde çalışmaya başladı. O yüzden şu an biz çalışmalarından memnunuz. Kulübün de, oğlumuzun da.
Peki genel anlamda çocukların spor yapmaları ilgili olarak kaç yaşında çocuğunuz?
12.
Neler söylemek istersiniz? Ve diğer velilere yapan çocukla yapmayan arasındaki fark nedir?
Spor, evet. Spor çocukları öncelikle kötü alışkanlıklardan uzaklaştırıyor. Bunun yanında sağlıklı gelişimlerini de sağlıyor. Şu an ergenlik döneminde çocuğumuz fiziksel açıdan, zihinsel açıdan gelişimlerinde etkili. Tabii okulda başarılarını da ben arttırdığını düşünüyorum. Çünkü enerjisini attığı zaman okul başarısında faydalı oluyor.
Değil mi? Hem fiziksel olarak gelişimi sağlıyor hem de akademik anlamda destek.
Hem zihinsel olarak da aynen. Bunun yanında tabii sosyal gelişim, arkadaşlarıyla paylaşma, kurallar, disiplin, sporun her anlamda faydası var.
Peki diğer velilere Çamlık Futbol Kulübü'nü tavsiye eder misiniz?
Ederiz çünkü gerçekten profesyonel bir çalışma var burada. Bunu gördük. Biz memnunuz. Devam da ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz yani.